Arkadaşlar bugün yanımda en sevdiğim kuzenim, yani İstanbul'dan gelen kuzenim Kaan var.
Ben varım.
Evet, durun arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi zengin fakir çekeceğiz. Bu ikinci bölümü ama evet bir, bu ikinci bölümü ee, birinci bölümüyle çekmiştik ama bunlar birleşik değil.
Hepinize merhaba. Ee, birinci bölümü çekmiştik.
Hepsi ayrı ayrı.
Ayrı ayrı.
Şimdi bu
Üçüncü bölümde e, bu son serisi arkadaşlar. Belki üçüncü de atabiliriz. Bundan yarım saat sonra hayatta kalma çekeceğiz. O da çok güzel.
aynen yeni seriye başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Kuzenim gidene kadar hayatta kalma çekeceğiz.
Şu on beş seri mi olsun? O, şey kaç seri olsun?
Ha. Bir oyun bitirene kadar serimiz devam etsin.
Bence on seri değil mi? on beş seride bir işe ara verelim.
Zengin fakir mi?
Hı hı.
Tamam.
Hayır, hayatta kalmaya.
Hı.
Tamam neyse arkadaşlar. üç, iki, bir, baş.
Hayır, bir dakika. Arkadaşlar bir de bunu bir ile ikiyi birleşik sanmayın.
Söyle.
Hepsi ayrı ayrı. Yani kafanız karışmasın.
Evet arkadaşlar.
Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Seriler diliyoruz. üç, iki, bir, başla.
iki, bir, başla.
Çok fakirim ya. Şu zenginler gibi değil. Lan balçık bana vuruyor, bir dakika.
Aa, şuna bak ya, çok fakir. Evine bak, küçücük. Hem taştan. Şuna bak.
Şey vurma tamam, canım çok gidiyor.
Şuna bak. Hep benim etrafım elmas. Her yerim elmas. Şuna bakar mısın?
Hadi hadi istesin.
Yatağım bile.
Tık tık tık.
Aa gel.
Zengin abi bana para verebilir misin?
Ay, yürü git, ne parası ya. Bir de fakirler evimize dolaşıyor hep.
Sen akşam olsun görürsün.
Uf, dur birazcık gideyim. Avlanmaya. Koyun falan avlayayım. Çok acıktım.
Ya balçık yürü git.
Eh. Ya hiç şeyim kalmamış okum. Gideyim de evden biraz ok alayım.
Sen akşam olduğunda göreceksin.
Uf, çok uykum gelmiş. Boş ver yatayım ya. Ama etrafımda canavarlar var. Canavarları öldürmem lazım.
Beni.
Uf ya, ben de birazcık ok alayım.
Akşam olsun senin evini soyacağım.
Bak ok almaya gelmiştim de canavarlar var biraz doğru. Yatmak istiyorum ben. Gideyim canavarları öldüreyim bakayım. Hep etrafta canavarlar var.
Buradan çıkmayacaksın.
Ama buradan nasıl çıkacağım ki ben?
Abi, abi geldi biraz.
Şu çiti kırayım da. Şurada.
Yer koysana yerine.
Gel durun.
Hemen şunları öldüreyim de.
Aha. Çık çık bir şuradan da seni evini soyayım.
Aynen. Aha. Sen beni oradasın ha. Tamam öyle.
Çık şuradan ya, evini soyacağım ya. Ne oyalandım be.
Neyse ben yatmaya gidiyorum. Hı. Of, çok yorulmuşum gerçekten.
Sen
Of. Hemen uyuyayım da sabah olsun.
yavaş.
Sonra gitsem.
Çaldım. Ha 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 ha. Neyse ben de öldüm. Bekle beni almaya geldim. Ben geçelim mi? Şimdi yapacağım. Seni de soydum.
Of.
Ha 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 ha.
Çok yoruldum ya. Of sabah oldu. Birazcık ekmek alayım ben. Aa! Elmaslarım. Elmaslarımı çalmış.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum elmasını zombi var.
Fakir elmaslarımı çal. Hayır. Tamam çalmış olabilir ama ona zombiler saldırıyor. Hemen gidip yardım etmeliyim.
Hey yardım edin. Tamam tamam tamam. Başta saldırıyor. Başta başta başta. Kırdım kırdım.
Hemen gideyim yardım edeyim. Evine zombi girmiş herhalde, yardım edin diyor.
Oh öldürdüm ne zombileri. Kapıyı da kapatayım Ben saklanayım.
Tık tık.
Dur ben saklanıyorum.
Tık tık tık.
Ben saklanmaz ki. Saklandım.
Allah Allah. E, yok evde herhalde. Bir daha çalayım evi. Tık tık tık. Acaba bir şey mi oldu? Kapıyı kırayım hemen. İyi misiniz? Görüyorum ama sizi. Görüyorum. Tamam, elmaslarınızı çaldığımı biliyorum ama sana kızmayacağım. Vurmayacağım da. Gel benimle. Gel. Kapıyı kapat. Gel.
Geliyor.
Gel. Dur. Dur bir. Gel. Al bunu. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al, tamam mı?
Aa, çok teşekkürler.
Bunu da al.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bir şey değil. Hadi gel şimdi ev benimle. Gel. Al, bunların hepsi senin.
Oo, zengin oldum.
Hadi gel sana ev yapalım beraber.
Yuhu.
Yapalım mı elmastan bir ev?
Tamam.
Bana da at birazcık.
Gel.
Mutlu oldun mu?
Attım ben buraya.
Artık biz seninle komşuyuz.
Hadi gel buralardan uzaklaşalım.
Ama yan yana yapalım evimizi. Gel. Güzel olsun evimiz, değil mi? Gel ben başlıyorum. Gel burada başlayacağız.
Tamam. Ben, ben de bu taraftan yapacağım.
Yeter. Tamam, senden de yeter. Gel şimdi böyle. Yan gel. Aa, yardım et. Balçık üzerime geliyor. Teşekkür ederim.
Birazcık daha büyüteyim.
Bu kadar yeterli. Gel benim hizama. Tamam. Dur, fazla mı oldu biraz? Yok, tam. Hemen ben şurayı da çekeyim.
Sen diğer yeri yap.
Ha, şu elmas bloğu kırabilir misin?
Vallahi kazmam yok.
Kılıcınla.
İşte yok ya. Ya oğlum kılıç kırılır o zaman. Ya bir kat daha çekeceğiz herhalde. Üç kat olacak. Bir kat daha değil. Bir kat daha çek aynen. Dur dur oğlum. Bir kat daha çek.
Çok güzel oldu değil mi? Ben şimdi yeri döşeyeyim mi?
Evet. Tamam ben de çatıyı yapıyorum.
Burayı kırmamız lazım ama. Bak.
Hı.
Bak bu bloğu kırmamız lazım. Gördün mü? Nasıl kıracağız? Elmas elması kırar belki, bakalım. Sen üstünü kapat. Git kendi evindeki meşalelerini getir buraya.
Bir dakika.
Eski evindeki eşyalarını buraya getir bence. Halılarını, yatağını falan. Kırdım. Bir yeri kırayım. Yerdeki çimenleri kıracağım. Ve yeri elmas döşeyeceğim. Çok zengin bir ev olacak değil mi? Sen artık zenginsin. Ne zaman para elmas istersen sana verebilirim.
Teşekkürler. Bak çatıya.
Bakayım. Oo, çok güzel oluyor. Sen ev yapmayı çok iyi biliyorsun.
Son dakikalar.
Ben de altı kırım ama çok az kaldı.
Tamam.
Git sen evindeki meşaleleri getir bence.
Bir dakika.
Çok karanlık oldu bura.
Biliyorum döşeyeceğiz ya.
İnşallah beğenirsin yeni evini. Gel hala.
Senin evin sağdaki benim evim e, bu ev mi? Bu çok büyük bu ev mi? S.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu seri yine devam edebilir. Yani bu haliyle yine evlerimizle like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın kuzenim geldi, bir ay falan burada kalacaklar. Bir ay çok güzel etkinlikler çekebiliriz. Kanalıma lütfen abone olup like atın. Bildirimleri de açarsanız kuzenimle hangi videolar yaptığımızı görebilirsiniz. Şimdi videomuza geri geçelim. Ben al zemini kırdım.
O kapı da açamadık. Kapı nasıl açacağız? Nereden açıyor?
Kırılıyor bak. Ben kırıyorum elmas blok.
Ben de nereden açıyorum? Evet. Ben kapıyı açmadım. Kapı açık mı? Ben sana geliyor, sana geliyor.
Dur ben kırıyorum hemen.
Ben de kırıyorum burayı şu anda.
Selamünaleyküm. <laughs> Hadi altı da kıralım.
Ben.
Sen başka yere kırıyorsun ama şu an.
Evet.
Niye?
İ iki taraflı olacak ya. Kapımız. Yani kapı.
Bence tek taraflı olsun.
İki taraflı.
Tamam, ikinci tarafta sen açarsın artık ha. Ben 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 yeri döşüyorum şu anda.
Ben açamıyorum. Sen üst, üstü kır, ben altı kır. Şu şey yaratıcı bir şey alır mısın? Videoyu bitiriyorum.
Başla. Evet, yeri döşeyim hemen. Ah bak şöyle. Güzel oldu evin ha. Açsana kapıyı bir. İçeriye de koy. Evet. Artan elmasları sana mı vereyim? Dur, artan elmasları sana hemen vereyim ben. Al hemen.
Bir dakika, meşalemi de alayım.
Sandık sen mi aldın? Senin envanterinde sandık var mı? Bir baksana.
Yok, ben sandık aldım mı?
Ha?
Bak ben yanıma sandık aldım.
Tamam. Ben gidiyorum. Aa, yardım. Yardım et.
Ne?
İskeletler bana vuruyor.
Ya sabah yapsana Eren.
Yardım. Yardım.
Sabah yap sabah.
Ya tamam şey. Şapka var.
He?
Şapka var.
Şapka var derken.
Şapkası var üstünde. Yanmıyor.
Tamam o zaman eve geç. Yani.
Senin eve geçiyor.
Tamam. Zaten orası artık benim evim değil.
Canım gitti ya. Buradaki elmaslarını da getirelim bence.
Evet.
Ah, yardım et. Aa, kaçıyorum. Yardım. Sen yaratıcıda mısın?
Hı.
Arkadaşlar size bir de bir şey söylemek gerekiyor. Benim kuzenimle iki üç tane video var kanalda. Birisi benim ilk videom. Benim kanalım İstanbul'da açıldı. Değil mi Kaan?
Evet, beraber açtık.
Beraber.
Aslında benim de kanalım var arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın.
Evet.
İsmi e, Cool White, bir de N R X Mo, Mo, M şeyde var. Şey Morfin var.
Evet arkadaşlar. Kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Biz seriyi burada bitirmek istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Serinin bölümü üçüncü bölümü gelebilir. Birincisi ayrı, ikincisi ayrı, iki ile üç birleşik ama. Yani bunu unutmayın.
Evet.
üç birleşik olacak iki ile. Ama bir ayrı olacak bunlarla. Onun için buna bir ile iki diyebilirsiniz buna. Görüşmek üzere.